Ben bugün hazırlıksız geldim. Cebimde olan hazır bir şiirimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Türk'üm ben. Sözüm Türk, özüm Türk, Merdoğlu merdim. Şehidim ben, gaziyim ben, Türk'üm ben. Bölemez hainler, bölünmez yurdum. Alparslan'ım, Metehan'ım, Türk'üm ben. Ecdatlarım bu vatana can vermiş. Seni bilmem, Rabbim bana din vermiş. Bayrağıma şehitlerim kan vermiş. Alperen'im, Genç Osman'ım, Türk'üm ben. Boyum belli, Atilla Han Oğuzhan, gururum Alparslan hem Bilge Kağan. Börteçine Asenalar vermiş şan, Kürşat benim, Batuhan'ım, Türk'üm ben. Bölücülerinin gezenler gördüm. Elbet üstesinden gelecek kurdum. Yaşa Türk milleti, yaşasın ordum. Göktürk benim, Oğuz Hanım, Türk'üm ben. Aslın belli değil, ne deyim sana. Ne mutlu ki Türk'üm diyen insana. Ben Müslüman Türk'üm, Türk demem sana. Deniz Hanım, Yıldız Hanım, Türk'üm ben. Ozan Büryanim der, ne mutlu Türk'üm. Olmadı kimseden, olmadı korkum. Ülkümle, hilalle dönüyor çarkım. Bayrak benim, Süleyman'ım, Türk'üm ben. Saygılar sunuyorum efendim.